Metin'in en favori şarkılarından biriydi çünkü. Onu çok çekmek istediğini söyledi. Ben de çok istiyordum. Bunu çektim.
Benim için heyecan verici oluyor çünkü çok uzun zamandır. <laughs> Yok yok, çok ciddi söylüyorum. Çok uzun zamandır çalışıyoruz ve hani her seferinde e, yeni bir şey oluyor. E, hani insan birbirine alışır da artık her şeyimdir. Hayır, Tarkan devamlı bir değiş, değişiyor ve o beni şaşırtıyor. Karşıma geldiğinde yeni bir Tarkan var oluyorum, yeni bir şeyler var oluyor. E, dolayısıyla da her çekimde bir heyecan duyuyoruz tabii.
Ya bir kere arkadaşım her şeyden önce. Onu da ben çok rahat ediyorum. Yani onu tanıyorum. Ta Kıloğlu Mavi zamanlarından beri. İlk klibi daha o zaman çektik biz. Kimdi diye bir şarkı vardı abimde. Ben postacı kılığındaydım <laughs> falan. Güzel klipti ama görüntüler falan çok güzeldi. Bir de Kuzu Kuzuları çektik. Evet. Yak Bütün fotoğraflarını çektik. Bir kimyamızın olduğunu düşünüyorum açıkçası aramızda.
Klibin şeyi yok. Yol klibi. Yani çok büyük tüyolar vermeyeyim. Ee, şarkı, şarkının anlattığı şeye uyarak pek dışına çıkmadan bir şeyler çekiyoruz. İşte şarkıda e, kendini affettirmeye çalışan bir Tarkan var.
Evet evet.
Ee, kalbini
Sevginin kalbini kıran, eşeklik eden bir Tarkan var. <laughs> Sonra bin pişman peşinde işte. Yani yalvar yakar, kendini affettirmeye çalışan bir ben varım bu klipte.
Yine sevgiye eğilir. Arada bir ben de kadere küsüyorum. Esip savurup mangalda kül bırakmıyorum. Arada bir bile bile aşkı üzüyorum. Yeniliyorum kendime, kabul ediyorum. Yanıyorum dostlar, şu sıralar efkarım var. İçimde mahzun şimdi hüzünlü acılı şarkılar. Arada bir ben de kadere küsüyorum. Esip savurup mangalda kül bırakmıyorum. Arada bir bile bile aşkı üzüyorum. Bak, kırıldı kolum kanadım, olmadı Tutunamadım. Zor. Yokluğun çok zor, alışamadım. Vur. Vur bu akılsız başı duvarlara, taşlara vur sevabına. Sonra affet, gel bas bağrına. Süzüldüm eridim, sensiz olamadım. İşte kuzu kuzu geldim, dilediğince kapandım dizlerine, bu kez gururumu ateşe verdim, yaktım. Tövbeler ettim. Acı biberler sür dilime, dudaklarıma. İşte kuzu kuzu geldim, dilediğince kapandım dizlerine, bu kez gururumu ateşe verdim, yaktım da geldim. İster at ister öp, değer mi hiç boş yere küsme düşlerine. İnan onun da yanına kalmaz, bırak gitsin üzülme. Hayat sevenlerin yanındadır, unutma. Gülümse kaderine. Yak bütün fotoğrafları, ona ait bütün eşyaları. Bu gece ümitlerini al koynuna, gün doğmadan unut insafsızı. Yak bütün fotoğrafları, ona ait bütün eşyaları. Bu gece ümitlerini al koynuna, gün doğmadan unut insafsızı. Ah, ah, unut insafsızı. Kırılma, yapma kalbim darılma. Nedeni var her şeyin, suçlu sorumlu arama. Sorma, sorma kalbim sorma. Bilirsin sen aslında, yok ki kaybeden aşkta. Oh, Sıradan bir akşamüstü, durgun bir pazar günüydü. Ben bedbaht dolanırken aylak aylak olan oldu aniden. Bir telaş sardı mahalleyi, böylesini gözler hiç görmedi. Tutuldum bu afet bir içim su, Allah'ım rüya mı bu? Sen başa bela dilber, her derde deva esmer. Salına salına sinsice, girdin kanıma gizlice. Sen başa bela dilber, her derde deva esmer. Salına salına sinsice, girdin kanıma gizlice. Ay belindeki kemer olayım. Kimdi? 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 Söyle. Hadi canım sen de olmaz ki böyle. Küsen kızan kıran kimdi söyle. Yine beni terk edip giden kimdi? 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 Ah, belindeki kemer olayım, saçındaki toka olayım, nefesin olup içine dolayım, ezgeç yürüdüğün yollar olayım, belindeki kemer olayım, ay saçındaki toka olayım, nefesin olup içine dolayım, iste kölen olayım, oh, belindeki kemer olayım, saçındaki toka olayım, nefesin olup içine dolayım, ezgeç yürüdüğün yollar olayım, belindeki kemer olayım.